Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle evet
Brawl Stars'ın devamını çekeceğiz.
evet Çağlar'da şimdi küçükten büyüğe gidiyoruz. Çağlar Colt'la savaş topu oynuyor. Oyuna başladı. Göremiyorum ama bak tersten gidiyor.
Kol, Çağlar.
Çağlar. Hop.
Ya bana ne atıyorsun?
Aa, atsın Çağlar, ne yapıyorsun? Geç oradan işte. Ben de oradan geçmişim. At golünü. Çağlar! Çağlar vurdu ve gol!
Gol.
Pro gol attı.
Çağlar.
Bu arada adımızı da değiştireceğiz.
Pro gol. Şimdi Coco. Colt gidiyor Colt. Topu alabilirsin.
Çağlar topu al topu. Bırak onları.
Çağlar topu aldı Çağlar.
Geç kaldı. Uzaktan dene. Çağlar denedi. Saçmalıkla direği vurdu.
Kurtarırsın.
Videolarında Çağlar bir gol atmıştı. Evet Çağlar.
Çağlar son anda.
Öldürdü Poco'yu, aldı. Müthiş ve gol yiyeceğiz. Neden kale?
Hayır, şu Poco yüzünden hepsi.
Evet, kaleye boş bıraktı. Bence o yüzünden değil.
Biz kazanırsak Yıldız oyuncu
Olmaz.
Bu düşmanı geliyor
Boş boşuna öldün orada. Çağlar doğdu. Bir efsane doğdu. Kurtardı topu zaten. Bu beklenirdi. Aferin ona.
Vurun. Öldü şunu.
Evet, Poco, Poco da Çağlar'ın takımından iyi yıldız oyuncu olabilir. Çağlar on üç dakika kaldı. Uzatmalara geçeceksin. Bitirme maçı, yendirtme. Verme, ele verme. Aferin. İleri. Sıfır uzatmalar. Vur.
Gol!
Gol! Çağlar iki gol attı.
Budur. Pro oyuncu
Nasıl ya? Pro oyuncu Max. Diye bir oyuncu. Şimdi
Ben de
Şimdi
Gol değil.
şimdi sıra Erdem'de. Erdem savaş topu mu hangisi?
hesaplaşma.
Erdem
Tek mi çift mi? Tek mi? Çift mi?
Ee, çift olsun.
Erdem çift hesaplaşmada kimi alacaksın?
Her zamanki gibi ben böyle iyi oynuyorum.
Erdem Gray aldı.
Gray ile iyi. Şimdi Erdem bakalım birinci olacak mı?
Gray, Erdem, Pro. Gray olan, yeşil olan. Bilemediyseniz.
Sakın oraya gitme Erdem.
İyi gidiyorlar Erdem. Erdemler iyi gidiyor. Şimdi Erdem'in takım arkadaşı öldü. Erdem de ölmek üzere.
Erdem. Ben oraya gitme demiştim.
Evet, biz uyarmıştık oraya gitme diye.
Tamam.
Şimdi takım arkadaşı da oldu Erdem'in.
Öf, oynatma ya.
Son beş takım kaldı.
Sesli konuşuyor, sesli.
Ben kim? Bizimki orada yenildi.
Evet. Erdem'in arkadaşı
Öldü.
oldu.
Erdem iyi gidiyor.
Evet.
Takım arkadaşı da.
Şimdi arkadaş tekrar doğdu. Bence o Erdem'i yenen takımlar birinci oldu. Çok iyi oynadılar. Oo, Erdem öldürdü. Shelly'yi Barley kaldı. Bakalım Shelly doğacak mı? Erdem alsana aşağıdakileri.
Alamıyorum ki.
Barley'den ne korkuyorsun? O kolay adam bak. Almadım gitti. Erdem'in arkadaşı kaldı. O da öldü. Erdem ikinci oldu. Olsun, o da iyi. Şimdi ben de
Türker bakalım hangisine girecek? Türker.
ben tek hesaplaşmada El Primo'da çok iyiyim ama onu mu seçsem savaş topu mu? Düşünüyorum. Tamam. Tek hesaplaşmada El Primo ile deneyeyim. Sonuncu da olabilirim söyleyeyim ama önceleri yeniyordum ve başladım oyuna.
Bu videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi ona da almayacağım. Ona da almayacağım.
Şimdi orada kal bulutlar ulaş, ulaş, ulaşabilir.
Çünkü aldım onu. Shelly yakından iyi vuruyor arkadaşlar.
Kalan savaşçı altı. Şu an iyi gidiyor Türker. beş oldu. Orada bir
Orada çok kötü.
Öldüm. Niye oraya girdiysem ya? Keşke girmeseydim. Şimdi
sıra beş yine iyi. Şimdi ben e,
Serdar oynayacak. Bakalım hangisini seçecek.
ben şimdi savaşçılara bakıyorum. O Nani var. Ama ben de El Primo'yu seviyorum. Yine de Gale'la oynayacağım. Çok seviyorum Gale'ı.
Tek hesaplaşma oynadı Serdar.
<laughs>
Şu an biraz kötü bir durumdayız. Evet. Ben pek öldürmeden gideceğim. Şunları almaya çalışacağım. Aha. Böyle ölmüş adamlara ben kapacağım. Aha. Şurada bir çatışma var. Neyse şunu alayım şimdi, ona dalmayacağım. Gelirse dalarız. Aha geldi vallahi. Şimdi şunları bir alayım. Ondan sonra diğerlerine dalarım.
Evet, Serdar ayı geldi eline.
Şu ayıdan mı korkacağız lan biz? Korkuyorum ama.
Onu öldürdü. Nita'sı var ayının. Nita geldi. Serdar'ı olmaz aldı.
Kalan savaşçı iki, üçüncü olduk. Bence devam
Serdar da üçüncü oldu.
devam edeceğiz. Bir el daha. E, şimdi oylama yapacağız. Devam edelim mi diye. Çağlar. Evet.
Devam edelim mi?
Devam edelim mi?
Etmeyelim.
Çağlar etmeyelim dedi.
Ben edelim diyorum.
Erdem.
Edelim.
Ben de edelim diyorum. Çağlar kararını değiştirecek misin?
Hayır.
Edelim.
Tamam. O da devam edelim dedi.
Ve bu sefer büyükten küçüğe mi gidelim? Ben tabii yine Gale'la tek hesaplaşma. Bu sefer çok sinirlendim. Birinci olacağım.
Serdar birinci olmak istiyor. İddia ediyor birinci olacağını. Bakalım ne olacak.
Aa, şurada bir çatışma çıktı. Şunu öldürürsem çok iyi.
Evet. Evet. Al onu aldı.
Aha. Hiç ona bulaşmayacağım. Çok iyi. Şu Ronaldo'cu kardeşimiz C R yedi yazmış. Evet. Hop. Hop.
Serdar.
Yine üçüncü oldum.
Yine üçüncü oldu Serdar. Şimdi ben de ben de El Primo ile tekrar tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar.
Şimdi El Primo. Aha şu okçu. Beleş. Ya bak beleş ya, kaptırma.
Oy.
Türker aldı Türker.
Aldım.
Yok şey.
Ya bana dalıyorlar ama ya.
Sıra Erdem'de.
Sıra Erdem'de.
Ee, bu arada görevimiz tamamlanmış galiba. Evet.
Evet.
Şimdi şuradan alalım.
Kredi aldık Chester'a. Şimdi Erdem'de. Erdem aldı. Ne istiyorsun Erdem?
Ee, çift hesap. Evet, yine ben çift hesaplaşma. Çift. Yok.
Hangi karakter?
Yine aynısı.
Gray.
Evet.
Erdem yine Gray seçmedi.
<laughs>
Gri seçmedim.
Tamam, oyna bakalım.
Şimdi devam ediyoruz. Ondan sonra Çağlar'a vereceğiz. Çağlar'dan güzel bir performans bekliyoruz. O yanımızdaki Gale.
Piu diye sesler çıkıyor fark ederseniz. Bakın.
İstemiyordum ama.
Erdem de yenildi. Sıra Çağlar'da. Çağlar'dan güzel bir
Bakalım Çağlar ne iş çıkaracak.
Ka- Çağlar güzel. Şu an ikisini de yenmiş tek kişi. Yine savaş topuna girdi. Bu sefer hangi oyuncu? Yine Colt. Haydut Colt'u aldı.
Haydut Colt kostümünü seçti ve oynuyor.
Şimdi
Karşı takımda Griff var.
şu an Çağlar'da top, Griff'e gitme. Yetişemeyeceği yerlere git. Koruyun lan Çağlar'ı.
Ya köşeye atsaydı. Olsun olsun. İyi, iyi attı. Topu iyi sürdü, iyi çalımladı. İyi, iyi savaştı.
Hemen.
Şimdi top boşta bizde.
Bizde, bizde.
Top bizde artık. Ve gol
Gol.
Poco.
attık.
Ukraynalı bir kardeşimiz. Buradan Ukrayna'ya selam. Hadi Poco.
Hadi Poco sür topu. Al şunu, al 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 al.
Şunu öyle.
Bak canın olacak. Doldu. Doldu Çağlar, boşuna sıkma. Birden daldı ama Çağlar aldı onu. Şimdi ilerliyor Çağlar. Kırdı düzeneyi. Kararlı. Ve top başka birine geçti. Griff verdi Rosa'ya. Paslaşıyorlar. Rosa çimenleri denedi. Bakalım atabilecekler mi? Yedik golü. Durum bir bir atan alır.
Rosa,
Rekabetli bir maç.
Rosa'ya sinirlendim.
Şimdi Rosa tekrar topu sürüyor. Atacak mı?
Atamaz.
Atamadı. Poco tuttu.
Şimdi Çağlar'ın ultisi var.
Aferin Poco'ya.
Çağlar ultini.
Bence Gale'da kullansaydın. Onun zaten canı azdı. Kötü bir şey yaptım. Her Çağlar Gale'ı da öldürdü. Rosa. Rosa'ya kaptıracaklar topu. Rosa sinirlendi. Çağlar öldü. Nita da öldü. Nita'nın ayısı öldürdü.
Uzatmalara geliyoruz yavaş yavaş arkadaşlar.
Evet. Ben hemen şöyle bir...
Atak yapıyorlar. Sağ kanattan bir atak başlattı Poco. Poco uzatmalara geldik. Poco, Poco vurdu. Rosa, Griff, Griff Rosa'ya verdi.
Hayır hayır hayır.
Rosa'ya verdi. Top kırmızı takımda. Rosa vurdu. Çağlar'ı geçti, gol. Çağlar da yenildi.
Yıldız oyuncu Rosa. Ve arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Cansınız, iyi ki varsınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.